Arkadaşlar, şimdi size gerçek çam fıstığını göstereceğim. Çam ağacından dökülen kozalakların içinden çıkan çam fıstıkları. İşte böyle görüyorsunuz. Bunlar da aynı zamanda dolma fıstığı diye de biliyoruz. Şimdi içindekini çıkaralım. Var mı görünürde, bir tane göstereyim. Ama tabii bunu bir eldiven yardımıyla yaparsanız çok iyi olur. Çünkü reçinesi çok bulaşıyor. Elinizden çıkarmak da oldukça güç oluyor. Böyle kalın dolgulu olanlar eğer denk gelirseniz, görürseniz böyle kalın ve dolgulu olanları tercih edin. Onların içinden çıkıyor çünkü o dolma fıstıkları. Piyasada da oldukça pahalı. Ama bizim bahçemizde vardı. Biz bunlardan faydalanıyoruz. Bir tane şunlardan kıralım. Şundan kıralım bir tane. Bakalım içine. Dur bir dakika anneciğim. Çekice bile yapışmış. Bakın.
Anne, bir şey yapmayacağım.
Yani dolma fıstığı yani. Tabii ellerimiz mahvoldu. Al ki senin elin temiz, al sen elini al. Benim elim kirli. Yani çıkarması çok meşakkatli ama yemesi çok lezzetli. Dolmalarda da çok da güzel oluyor, yakışıyor da. Yani bu yöntemle siz de çıkartabilirsiniz.